Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz H P'nin altı yüz elli serisi bir laptopu. Laptopun şikayeti çok geç açılması ki yani laptopu gerçekten açana kadar bayağı bir zaman geçti. Aynı zamanda herhangi bir bilgisayar konumuna girmek istediğimizde de yine oldukça geç tepkiler verdiğini söyleyebiliriz. Bilgisayarı ilk şöyle elimle kontrol ettiğimde aşırı ısındığını gördüm. İçerisinde bir e, S S D yükseltmesi yapmayı düşünüyoruz ve aynı zamanda da şöyle gördüğünüz gibi doksan yedi gigabaytlık bir alan açılmış ve Windows oraya kurulmuş. Aynı zamanda üç yüz altmış sekiz gigabayta yakında normal kişisel bir alan yaratılmış. Bilgisayarımıza bir termal macun, e, uygulaması yapacağız arkadaşlar. Böylelikle ısınmasını bir nebze de olsun aşağıya çekmiş olacağız. Biraz eski bir laptop zaten, e, sizlerin de görebileceği gibi. Şöyle bir az önce de söyledim, bilgisayar konumuna girmeye çalıştığımızda bile oldukça geç tepkiler veren bir bilgisayar arkadaşlar. Ee, öncelikli olarak bilgisayarımıza bir de format atmayı düşünüyorum. Bilgisayarımızın termal macun yenileme işlemini ve içerisindeki toz ve kirden arındırma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için bilgisayarımızı sökmekle başlamak istiyorum. Yine belki bir S S D takviyesi ve RAM takviyesi de bu bilgisayara yapabiliriz. Onun için bilgisayarın kasasını açmakla başlayalım. Kasamız bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi sekiz tane vida deliği var. Ee, yine buradan pilini çıkartmanız için bir kilit mekanizması var. Ee, öncelikli olarak şu kilitleri, e, şu şekilde yaparak bataryamızı çıkartalım arkadaşlar. Bataryamızı çıkarttıktan sonra sekiz tane vidayı sökerek işleme başlıyorum. Şimdi şuralarda tırnaklar vardı arkadaşlar. Şöyle bir tane ince uçlu bir şeyle burayı da bastırdığınızda şu klavyeyi yukarıya atıyor zaten. Klavyeyi böyle çekiyorsunuz. Yine şurada klavyenin bağlandığı şöyle bağlantı yuvası var. Ayrıca o kadar kirli ki altı. Şimdi burayı açtığımızda artık buradaki vidalara da erişebiliyoruz. Yine burada da bir tane şurada var arkadaşlar.
Şu an içi oldukça tozlu. Yani burada tabi işlemcimiz ısındığı için de kasma donma meydana gelecektir. Özellikle yine hava alan menteşe kısımlarındaki şöyle toz birikintilerine bakacak olursak bilgisayar uzun zamandır temizlenmemiş. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi şu bilgisayarın öncelikli olarak içerisini bir süpürelim arkadaşlar. Anakartımız üzerinde termal macun değişikliği yapacağız. Onun için işlemcimizin üzerindeki soğutma bloğunu söküyorum. Normalde sökerken de takarken de karşılıklı olmasına dikkat edin. Ben burada deneyimli olduğum için üzerine zaten bir baskı uygulayarak yön fark etmeksizin söktüm arkadaşlar. Ama siz bu işlere ilk yeni başlıyorsanız ya da evde kendiniz kendi bilgisayarınız için bir şeyler yapmak istiyorsanız karşılıklı olarak sökerseniz bir anda kalkacağı için hem karşı tarafa hem de fan tarafına zarar vermemiş olursunuz. Burada da kabloları değil, kabloların şu uç kısımlarından tutarak çekerseniz şu iç kısımlardaki lehim kısımlarına, bağlantı yollarına zarar vermemiş olursunuz. Yine şöyle toz ve kir kalıntılarını da çok rahat görebiliyorsunuz. Termal macun gördüğünüz gibi kurumuş zaten arkadaşlar ve şurada gördüğünüz işlemci tarafında da çok fazla temas etmediği için büyük ihtimalle soğutma meydana gelmiyordu. Şimdi bunun için öncelikli olarak bir ıslak peçete yardımıyla blok ve işlemci üzerindeki bu kiri, eski pisliği arındıralım arkadaşlar.
Şimdi anakartımızı da temizledik arkadaşlar. Yine yüzeysel olarak şöyle ıslak peçete yardımıyla, zaten biraz kuruduğu için ıslak peçete rahatlıkla böyle silebilirsiniz. Çok fazla böyle çıkıntısı olan yerlerde, özellikle komponentlerin yoğun olduğu kısımlarda ıslak peçeteleri çok fazla yüzeye sürtmemeye çalışın arkadaşlar. Ee, bir anda çektiğinizde bunların bu üzerindeki kalıntılar maalesef komponente zarar verir. Ondan dolayı bakın mesela şuradaki kondansatör ya da dirençlerin olduğu yerde bunu bir anda bu şekilde hızlı bir şekilde sürterseniz oradaki bacaklara zarar verirsiniz ve oradaki işlevini yitirebilir arkadaşlar. Şöyle ufak tefek yüzeysel olarak temizlemelere dikkat ederseniz anakartın temiz olduğundan emin olabilirsiniz. Zaten bu işleri yapanlar için şu şekilde küçük süpürgeler vesaire ellerinin altında oluyor. Rahatlıkla bu temizlik işlerini yapabiliyorlar arkadaşlar. Ya da bunun mesela arka tarafı kompresör olarak hani hava üfleyebiliyor ama o kadar hızlı üfleyemediği için ben şöyle kamera lenslerini temizlediğimiz aparatlarla bu işlemi gerçekleştiriyorum. Bilgisayarımızın termal macun değişim işlemlerini yaptık. Şimdi bilgisayarımızın yükseltme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Bunun için de Windows'umuzu kurmak için bir S S D kullanacağız. Burada yüz yirmi gigabaytlık bir S S D'miz var. Bu hard diski de kullanacağız arkadaşlar. Bu hard diski de şu görmüş olduğunuz C D player kısmındaki, e, dönüştürme aparatıyla kullanacağız. Böylelikle hem hard diskimizi hem de S S D'mizi bilgisayarımıza kurmuş olacağız. Bilgisayarımızın içerisinde dört gigabaytlık bir RAM'imiz vardı. Ayrıyeten ikinci slota da bir dört gigabayt daha RAM aldık. Böylelikle totalde sekiz gigabaytlık bir RAM'e de ulaştırmış olacağız bilgisayarımızı. Şimdi kasamızı getirelim ve bilgisayarımızı dizmeye başlayalım arkadaşlar.
Dostlar, bilgisayarımızın tüm işlemlerini gerçekleştirdik. Bilgisayarımızı açtık. E, şimdi bilgisayarımıza bir tane format diski takacağız. Bu format diskini taktıktan sonra bilgisayarımıza format atacağız. Öncelikli olarak bilgisayarımızı topladıktan sonra bir başlatalım istedim. Başlatalım ki içerisinde herhangi bir eksikliğimiz var mı yok mu? Bunlara bakalım. Sabit diskimizi taktık, S S D'mizi taktık. E, RAM arttırımına gittik. sekiz gigabaytlık bir RAM arttırımı gerçekleştirdik burada. Bunu kontrol edeceğiz. Uyum sağlayıp sağlamadığına bakacağız. Daha sonra da format ekranına geçeceğiz. Ee, şimdi bilgisayarın açılmasını bekliyoruz. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla evet sekiz gigabayt RAM olmuş arkadaşlar. Her iki slotu da kullanıyoruz. Şurada da zaten iki slotun da dolu olduğunu gösteriyor artık. Burada C diskini görüyorsunuz. beş yüz gigabayt olan. Burada da S S D'mizi görüyorsunuz. yüz yirmi gigabayt olan. Şimdi bilgisayarımızı, e, formatlayacağız arkadaşlar. Bunun için bir format diski taktık. Şurada bir format diskimiz var arkadaşlar. Format diskimiz de geldi gördüğünüz gibi.
Dostlar, bilgisayarımızın bütün işlemlerini gerçekleştirdik. Şimdi ilk startımızı veriyorum. Bilgisayarımızın ilk başlat anından itibaren yaklaşık on on beş saniye içerisinde açıldığını rahatlıkla görebiliyoruz. Ee, burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, içerisindeki termal macunu değiştirdik. Sıfırdan bir Windows kurduk. S S D taktık. Hard diskini de içerisine taktık. Hard diskimizi de şu şekilde göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi hard diskimiz de artık bu bilgisayarın içerisinde görünüyor arkadaşlar. Böylelikle hem hard diskimizi hem de S S D'mizi bu bilgisayarda kullanmış oluyoruz. Aynı zamanda dört gigabaytlık bir RAM takviyesi yaptık. Böylelikle bilgisayarımızın artık sekiz gigabaytlık bir RAM'i de olduğunu söylemek mümkün. Termal macun işlemini gerçekleştirirken bilgisayarımızın içerisinde de temizliği yaptık. Böylelikle içerisinde daha fresh, daha ferah bir alan elde etmiş olduk. Gördüğünüz gibi sekiz gigabayt RAM'imiz de oldu artık. Burada yüz yirmi gigabaytlık, burada da beş yüz gigabaytlık hard diskimizi görebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra artık bilgisayarımızda donma, kasma gibi bir mesele söz konusu değil. Böylelikle daha hızlı, daha akıcı bir bilgisayar elde etmiş olduk. Bilgisayarımızda Intel'in Core i üç işlemcisi var arkadaşlar. Ee, bilgisayar eski olmasına rağmen çok aktif olarak kullanılabiliyor. Burada klavyelerin bazı tuşları basmıyordu. Onları yapamadık. Büyük ihtimalle plexisinde bir bozukluk, bir arıza var. Aynı zamanda Wi-Fi tuşu, e, Wi-Fi de çalışmıyor arkadaşlar. Kartını değiştirdim ama yine yazılımda da burada ben bazı iyileştirmeler yaptım. Maalesef yazılımsal ya da donanımsal olarak ben Wi-Fi'yi çalıştıramadım. Ama internet kablosu taktığınızda internet kablosu üzerinden çok rahat internet akışı sağlıyor. Şunları da zaten o şekilde indirdik. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir bilgisayarın hızlandırılması, hayata döndürülmesi ve formatlanması işlemini gördük. Yeni bir videoda görüşene kadar sağlık, huzur ve mutlulukla kalın.